Hocam tiroid dedik. Tiroid bizim vücudumuz için çok değerli bir hormon değil mi?
Bütün sistemi ilgilendiriyor. Bağırsak, beyin, böbrek, her şeyle ilgili. O nedenle işte tiroid hastalıklarına sadece tiroid bezi olarak değil de bütün vücut olarak zaten bakmak lazım.
Özellikle kan tahlillerinde T3, T4, TSH bu değerler bize neyi işaret ediyor?
En azından bir serbest T4 TSH'ı yılda bir yaptırmak, onlarda bir anormallik varsa tiroid hastalığı var mı diye tetkikleri derinleştirmek lazım. Halsizlik, yorgunluktan saç dökülmesi, kabızlığa kadar varan şikayet skalası var.
Bir de ultrasonla mı birazcık daha tespitimizi arttırıyoruz teşhis koyarken?
Evet. Evet. Ultrasonda bozukluk varsa ve antikor, anti-TPO, anti-TG ya ikisi birden ya da ikisinden biri yüksekse o kişiye Hashimato denir.